Quintus arkadaşlar, bu Maximus'un askerlerinden bir tanesi. Bakalım ne yapıyor. Quintus woke Maximus in the middle of the night. Quintus Maximus'u gecenin bir yarısında arkadaşlar, yani gecenin bir ortasında uyandırıyor. Maximus realized immediately that there was trouble. Maximus hemen bir problemin meydana geldiğini fark ediyor. The emperor needs you, Quintus said. Quintus, imparatorun sana ihtiyacı var, dedi. It is urgent. Acil. Evet, acil. What is it? Maximus asked. Maximus, nedir o diye sordu. They didn't tell me, said Quintus. Quintus, bana söylemediler, dedi. They hurried to Marcus' tent together. Hemen ikisi birden böyle aceleci bir şekilde Marcus Aurelius'un bulunduğu çadıra gittiler. At the entrance, girişte, the guards let them through without a word. Yani girişte kapının önünde bekleyen guards, yani koruyucular, let them through without a word. Yani hiçbir soru sormadan içeri girmelerine izin verdiler. Inside, içeride, Maximus saw Commodus first. İçeride Maximus ilk önce Commodus'u gördü. His face was white. Yüzü bembeyazdı. But showed no emotion. Fakat hiçbir his yüzünde, yani hiçbir hissin belirtisi yüzünde gözükmüyordu. Lucilia stood in a corner of the tent. Lucilia da arkadaşlar çadırın bir köşesinde durmaktaydı ayakta. Looking down at the floor. Yere bakıyordu. Then Maximus saw Marcus. Sonra Maximus Marcus'u gördü. Lying on his bed. Yatağında yatıyordu, uzanıyordu. He knew immediately that he was dead. Maximus aniden, yani hemen hemen onun ölmüş olduğunu anladı arkadaşlar. How did he die? He asked. Maximus nasıl öldü o diye sordu. In his sleep, said Commodus. Commodus uykusunda ölmüş. Yani the doctor says there was no pain. Doktorlar hiç acı çekmediğini söylüyorlar. Bu arada Maximus looked at Lucilia. Maximus bu arada arkadaşlar Lucilia'ya böyle bakıyor. But she turned away. Fakat kendisi ne yapıyor? Bu bakıştan dönüyor. Yani bakıştan kaçıyor. He walked to the bed. Yatağa doğru gitti, yürüdü. Bent over Marcus. Marcus'a doğru eğildi. And kissed the top of his head. Marcus'a doğru eğildi ve onu alnından öptü. Evet. Kim bunu yaptı arkadaşlar? Maximus. Then he stood and faced Commodus. Sonra ayakta, yani ayağa kalktı ve Commodus'la yüz yüze geldi. Commodus looked back at him.
Commodus ona bakarken onun arkasına baktı arkadaşlar. He looked back. Yani onun arkasına baktı. And held out his hand. Ve elini uzattı. "Your emperor asked for your loyalty," he said. Yani imparatorun sadakatini istiyor. Yani imparator, yani senin imparatorun. Evet, yani imparatorun senin sadakatini istiyor. Yani itaatini istiyor dedi. Take my hand, Maximus. Tut elimi Maximus. Maximus understood the situation exactly. Maximus yani durumu hemen fark etti. He knew without a doubt, hiç şüphesiz biliyor ki that Commodus had killed his father. Commodus'un babasını öldürdüğünü hiç şüphesiz biliyordu, anladı. "I shall only offer it once," said Commodus. Commodus hemen bunu bir defa söylerim dedi. I shall only offer it once. Yani bunu bir defalığına söylerim. Bu arada Maximus walked past him. Maximus yani onu yürüyerek geçti and out of the tent ve çadırın dışına çıktı. Quintus already had his orders from the new Caesar. Quintus arkadaşlar bu yeni Sezar'dan gelecek olan emirleri yerine getirmek için hazır olarak bekliyordu. Commodus looked across at him. Commodus looked across at him and he followed his general out into the night. Bu arada arkadaşlar Commodus böyle uzaktan ona bakıyordu. And he followed his general out into the night. Ve yani gecenin içi karanlığında yani Commodus ona baktı, looked across at him, yani uzaktan ona baktı and followed his general. Yani komutanını out into the night. Yani bu karanlıkta kayboluşunu mesela izledi anlamında arkadaşlar. Follow takip etmek aslında da yani followed his general. Yani bu komutanını izledi diyelim arkadaşlar. Bu arada Lucilia bent over her father and kissed him. Lucilia babasına böyle uzanmış. Yani yataktaki yatan babasına, ölmüş olan babasına böyle uzanmış ve onu öptü. Then she turned to the brother. Sonra kardeşine doğru döndü. Their eyes met. Göz göze geldiler. She hit his face twice hard. İki defa Lucilia erkek kardeşinin yüzüne sert şekilde vurdu. He stepped back. Shocked. O böyle geriye çekildi ve şok geçirmiş gibi. Then she took his right hand. Sonra onun sağ elini tuttu. Lifted it to her lips. Dudaklarına doğru götürdü ve and kissed it. Sonra onu öptü. Yani ellerini öptü. Kardeşinin ellerini öptü arkadaşlar.
I greet you, Caesar, Lucilia said without emotion. Lucilia arkadaşlar hiçbir yani his beslemeden, hiç his belirtisi göstermeden Sezar, seni selamlıyorum. I greet you. Selamlıyorum anlamında. Back in his own tent, yani tekrar kendi çadırına gelmiş olan Maximus called to Cicero. Cicero'yu hemen çağırdı. I must talk to the senators, he said. Dedi ki hemen dedi senatörlerle konuşmam gerek. Wake Gaius and Falco. Hemen Gaius ve Falco'yu uyandır. I need their advice. Onların öğütüne yani tavsiyesine ihtiyacım var. Quintus arrived just then. O arada Quintus vardı. Yani çadıra geldi. And caught the servant's arm to stop him. Ve bu senatörleri uyandırmaya giden hizmetçinin elinden tutup onu durdurdu. Maximus, please be careful. Maximus, please be careful. Maximus, lütfen dikkatli ol. Careful, the emperor was murdered, said Maximus. Dikkatli mi? İmparator öldürüldü, dedi Maximus. No, said Quintus. Hayır, dedi Quintus. The emperor died in his sleep. Hayır dedi. İmparator kendi uykusunda öldü. Maximus looked toward the entrance of the tent and saw four royal guards with their swords ready. Maximus bu arada arkadaşlar looked forward the entrance of the tent, yani çadırın girişine baktı. Çadırın girişine doğru böyle bir baktı ve orada kılıç kuşanmış, yani hazır şekilde bekleyen dört tane, bakın, four royal guards, yani dört tane kraliyet ailesinin korumasını gördü. They came in and quickly, hemen hızlıca içeriye girdiler, and tied his hands and arms. Hemen Maximus'un ellerini ve kollarını tuttular. Burada Quintus arkadaşlar, please don't fight Maximus. Lütfen Maximus, kavga yapma, yani karşılık verme dedi Quintus. I'm sorry, özür dilerim. Caesar has spoken, yani Sezar dedi ki derken bitiyor arkadaşlar. Maximus understood. Bu arada Maximus durumu anlıyor. Quintus was a soldier. Quintus sadece bir asker. And his orders had come from the top. Ve ona verilen emirler yüksekten kendisine veriliyor. He had to obey. Ve o bu emirlere uymak zorunda. Quintus, promise me you will look after my family, said Maximus. Bu arada Maximus, Quintus, evet. Lütfen aileme bakacağım, yani aileme bakman için söz ver bana diyor. Promise me, yani söz ver bana. You will look after my family. Yani aileme bakacağına, ailemle ilgileneceğine söz ver bana diyor.
Bu arada arkadaşlar Quintus de böyle yani fısıldayacak bir şekilde diyor ki "Your family will greet you in the next world." Yani ailen seni gelecek, yani bir başka dünyada, yani öbür dünyada seni selamlayacak diyor. Greet you in the next world, yani bir sonraki dünya, bir sonraki dünyada, yani öbür dünyada seni selamlayacaktır diye Quintus böyle fısıldayarak söylüyor kendi kendine. Maximus jumped at him in anger. Bu arada Maximus Quintus'e arkadaşlar böyle bir nefret içerisinde zıplıyor. Onun üzerine zıplıyor. One of the guards hit the prisoner on the back of the head with the handle of his sword and Maximus fell to the ground. Bu korumalardan bir tanesi arkadaşlar bu tutsak edilen Maximus arkadaşlar arkadan kafasına kılıcın sapıyla vuruyor ve Maximus da hemen oracıkta yere düşüyor. "Take him as far as the sunrise and kill him," said Quintus. Bu arada Quintus arkadaşlar alın bunu götürün ta böyle götürün ve şafakta, yani sunrise, yani güneş doğarken onu öldürün diyor. Emrini veriyor. Değerli arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Dikkat ederseniz bu arada mouse'la seçim yapmıyorum. Böyle mouse'la göstermeye çalışıyorum. Çünkü seçim yaparken yavaşlıyorum arkadaşlar. Konsantre olamıyorum. Yani seçim yap, seçimden çık, diğer seçimi yap falan. Ama halbuki böyle gittiğim zaman daha konsantre olduğumu gördüm. O nedenle bu şekilde gitmeye karar verdim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. İnşallah yardımcı oluyordur arkadaşlar bu öğretmeye çalıştığım materyaller. Hadi bakalım.